Çek kendini aradan, göstersin kendini yaradan diye bir söz vardı. Bunu çalışma perspektifinde değerlendirecek olursak, aradan sahte kişiliklerimizi çektiğimizde yüksek merkezlerimize, yüksek zihin ve yüksek duygu merkezimize bağlanırız. Alt merkezlerimizde şuursuz bir durum söz konusuyken üst merkezlerimizde ise bilinçli ve şuurlu bir durum söz konusudur. Sahte kişiliklerimizdeyken, yani alt merkezlerimizdeyken sahip olduğumuzu zannettiklerimizle, örneğin benim arabam, benim evim, benim çocuğum, benim ilişkim, benim kariyerim, benim diplomam ve benzeri mekanik özdeşleşerek onlara yapışırız. Sahte kişiliklerimizin üzerinde bir çalışma yaparsak o kişiliklerle mekanik özdeşleşmeyip çalışma doğrultusunda samimi niyet, gayret ve cesaret göstererek kendi tekamül yolculuğumuzda bize daha çok ivme kazandıracak adımlar atarız.